Merhaba arkadaşlar, Pelin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel yirmi adet tığ modelim var. Çeşit çeşit böyle. Çok güzel modeller, hepsi birbirinden güzel. Hepsi de şahane modeller arkadaşlar. Tığ modelleri yirmi tane. Bunları yakından göstereceğim size. Böyle çok güzel bir sık modelim var. Yakından göstereyim size. Burada da yine böyle lale şeklinde bir modelim var. Burada da böyle çilekten fıstık bir modelim var. Fıstık modelim. Yine de burada çok güzel yelpaze gibi duruyor. Bu da çok güzel bir model. Yakından göstereyim. Bu da yine çok tatlı bir model. Farklı bir model. Ve kibar bir model. Bu da yine aynı şekilde. Burada da halka modelimiz var. Böyle halkalarla yaptım ben bunu. Burada da yine çok güzel bir modelim var. Böyle arkadaşlar, hepsi birbirinden güzel örnekler. Bu da çok değişik, çok farklı bir model. Burada da yine çok tatlı bir fıstık modelimiz var. Bu şekilde size göstereyim.
Burada da yine fıstık modelimiz var arkadaşlar. Yine farklı bir model. Çok tatlı. Burada da böyle bir modelimiz var. Çok kibar bir model. Burada da yine lale bir modelimiz var. Bu da çok güzel, çok şahane bir model. Bu da yine fıstık modeli. Çok güzel bir model. Bu da böyle. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Çilek modelimiz üçlü çilek olarak oluyor. Burada da yine çok kibar bir modelimiz var. Böyle arkadaşlar, bunların çoğunu yapıp yapılışını YouTube'umda paylaştım arkadaşlar. Kalan kısımlarını da teker teker paylaşacağım. Bazılarının yapılışını gösterdim. Ve bazıları kaldı. Onları da inşallah yakın zamanda yapıp yükleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.